Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım. Bizler İstanbul Taksi Durakları Derneği olarak, İstanbul Taksileri olarak Hollanda tarafından bakanlarımıza ve gurbetçilerimize yapılan davranış ve tutumların son derece yanlış, antidemokratik, insan haklarına aykırı, diplomatik dokunulmazlığa tecavüzlerin gerçekleştiğini esefle gözlemliyoruz. Bu davranışların bir an önce düzeltilmesini ümit ediyoruz. Bu ülkenin idaresini sizlere bırakmayacağız. Bu ülke üzerindeki projelerinizi hayata geçirtmeyeceğiz. Sizin asıl amacınız Türkiye'yi zayıf gösterip, gösterip Cumhurbaşkanımızı devirmektir. Çünkü Cumhurbaşkanımız sizin oyununuzu bozmaktadır. Buna Türk milleti asla müsaade etmeyecektir. Ve tüm taksiciler olarak İstanbul'daki faaliyetlerini, İstanbul'daki Hollanda'ya ait hiçbir şeyde, hiçbir alışveriş merkezinde hiçbir malını kullanmayacağız. Ve Türkiye üzerine oynanan oyunu, Türkiye üzerine yapılan projeleri asla bu millet kabul etmeyecektir. on beş Temmuz'da bunun örneğini Türk milleti tüm dünyaya göstermiştir ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti her zaman en önde olacaktır ve Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki yerini, masalardaki yerini her zaman alacaktır. Yüce Türk milleti olarak biz Avrupa'nın ve Batı'nın Türkiye üzerindeki oyunlara her zaman karşıyız. İstanbul'daki taksicilerin tümü buna karşıdır. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Hollanda şaşırma, sabrımızı taşırma, taşırma. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Adem abi ver şunu bana.
Biz taksi şoförleri olarak hiçbir Hollandalı'yı arabamıza alıp taşımayacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere zahmet verdik. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Aldım.